Ahmet Selim Kul'a da bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Kampla ilgili detayları da aktaracak. Yine Galatasaray'da olduğu gibi Fenerbahçe'nin de bir erken gitme durumu var.
Çok doğru yapar.
E, detayları yine şey e, konuşacağız ama şimdi istatistik derken kötü oyun diyoruz, hamle eleştirisinde bulunuyoruz ama bir taraftan da Fenerbahçe Emre Belözoğlu geldikten sonra en çok topla oynayan takım, en çok ceza sahasında topla buluşan takım, en çok şut atan e, takım ve en çok isabetli şut atan takım, isabetli pas yapan ikinci takım ve rakip yarı sahada isabetli pas yapan e, üçüncü takım.
Çok doğru bir hamle olur.
Yani e, gerçekten ikinci yarıdaki gibi o kötü oyundan e, bahsedeceksek de bu istatistikler nasıl geldi, neden geldi, hangi oyuncularla geldi veya işte değişiklikler e, bu istatistikleri nasıl etkiledi? İsterseniz birkaç cümlede e, bunlardan söz edelim.
Ya bunu bir kez daha vurgulamıştım. Ee, çok da farklı başka <laughs> başka başka yorumculardan duymadım. Ee, çok benim de takip ettiğim özellikle e, futbol adamları ve aynı zamanda da e, şu anda televizyonda yorumlar yapan farklı kanallarda. Ee, ama ben e, Emre Belözoğlu'nun milli takımdan etkilendiği kanaatindeyim. Özellikle Hollanda ve İspanya'da oynanan Norveç maçlarının çok büyük başarıyla ve sonuçlarla geçilmesinden sonra Emre Belözoğlu kanattaki pırpır kurgusundan bol orta sahalı bir kurguya Şenol Güneş gibi geçti.
Evet.
İşte Hakan Çalhanoğlu'nun solda, yok Kenan'ın sağda oynadığı format gibi düşünün. Ya ben bu Osayi Mosayi'yi oynatıyorum ama bir yaptığı hata biraz Sinan'da fazla ısrar etti. İki kere yanılmıyorsam ilk on bir oynattı.
Hı hı.
Her maçta da sahaya sürme refleksi var. E, ya Sinan kötü oyuncu değil. Bir maçta da girdi sonradan gol attı.
Evet.
Ama yani o golü ben de atardım. Ama Sinan et, fayda alınabilecek bir oyuncu da şu dakikada şu anda mı? Yani bilmiyorum, belki bir Ferdi'yi biraz daha öne koyabilir. Ama e, milli takımdaki o kurgu, iyi oyunla gelen galibiyetler hem de Hollanda ve Norveç gibi takımlara karşı e, bence Emre Belözoğlu'nu biraz etkilemiş gözüküyor.
Evet.
<coughs> Ve doğrusunu da yaptı. Bir de bir şeyi değiştirmen lazım. Yani e, sen zaten bu kadroyu kuransın, Erol Bulut'u alansın. Zaten bu operasyonun hep içindeydin. E, teknik direktör gönderildi. Bir şeylerin değişmesi lazım. Bu ne? E, Emre Belözoğlu aslında çok büyük iki hata yaptı. Yani önce Sinan'ı ilk on bire koydu.
Nedir?
İkinci maçta da Pelkas'ı kesti. Yani buralardan geldi. Kısa sürede önemli keskin dönüşlerle evet doğruyu buldu.
Deney yaptı.
Şu anda dün akşam sahaya sürdüğü taktik ve ilk on bir doğru. Bunda herkes hemfikir. Yani sezonun en iyi Fenerbahçe'si.
Evet.
Peki ya sonra yaptıkları? İşte orada sıkıntı var. Orada da kendi teknik heyetinden Fatih Terim'in alamadığı Fatih Terim'in kendi teknik heyetinden alamadığı o desteği alması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu sebeple bak zamanında yapılmış, birkaç hafta önce aynı takıma yapılmış yardımcı teknik adam konusunda ne kadar alaycıydım.
Hı hı.
Ama şimdi de diyorum ki Şenol Çorlu konusunda çok doğru bir operasyon olmuş.
Çok isabetli.
Çünkü bu doksan dakikaları yönetemiyor Emre Belözoğlu.
Evet. Peki devam edeceğiz. Ee, Selim'i bekletmeyelim çok fazla hatta. Ee, Ahmet Selim Kul bize şimdi e, Fenerbahçe'deki son detayları aktaracak. Ee, Selim hoş geldin yayınımıza. Ee, öncelikle e, Antalya kampını sormak istiyorum sana. Daha önce Galatasaray'da görmüştük bunu. Fenerbahçe e, Antalya'ya e, neden erken gidiyor? Alanya maçı için ne gibi bir planlaması var Emre Belözoğlu'nun ve tabii ki İrfan Can'ın yokluğunda acaba e, kadro nasıl şekillenecek? Hepsi için e, sözü şimdi sana bırakalım.
Ezgi teşekkürler. Senin de söylediğin gibi Fenerbahçe kamp çalışmalarını Antalya'da sürdürecek. Önce bugün tabii saat on sekizde bir antrenman gerçekleştirecek. Bu antrenmanda takı, dün akşam oynayan futbolcular tabii rejenerasyon antrenmanı yapacak. Yarın da öğle saatlerinde Antalya'ya geçilerek akşam antrenmanı Antalya'da gerçekleştirilecek. Tabii çok yoğun bir tempo var. Bu seyahat yorgunlukları bir yandan hesaplanıyor. Bir yandan şu da önemli bir detay. Şu anda Antalya'da hava sıcaklığı yirmi beş yirmi altı derecelerde. İstanbul'da biz daha on üç on dört derecelerdeyiz. Hani on derecelik bir fark var. Bence ciddi bir fark e, var şu anda. Bu da düşünülerek e, bir günlük uzatıldı Antalya'daki kamp çalışması. Futbolculara dün akşam Emre Belözoğlu bu konuyu açtı. Futbolcular da e, bu duruma sıcak baktı. Bu sebeplerden dolayı Antalya'ya gidilerek e, iki antrenman Antalya'da gerçekleştirilecek. E, böylelikle Alanya maçından önce biraz daha fazla hani e, maçtan bir gün önce seyahat etmekle iki gün önce seyahat etmek arasında fark var ve e, o yorgunluk tabii ki biraz daha e, etkisini yitirmiş oluyor. Bu da düşünülerek Antalya kampı e, uygun görüldü. E, şunu da ifade edelim. Son dakikada bir değişiklik olmazsa ki sanmıyoruz. Yarın e, salı akşamı Antalya'da gerçekleştirilecek antrenmanın bir bölümü biz basın mensuplarına da açık olacak. Orada yapılan çalışmayı da izleyicilerimize aktarabileceğiz. Onu da ifade edelim. Hatta bir futbolcunun da konuşma ihtimali olduğunu belirtelim. E, bu şekilde bir planlamayla e, Fenerbahçe Alanyaspor maçına hazırlanacak. Tabii Alanyaspor da çok zorlu bir rakip. Ligin e, iyi futbol oynayan dirençli ekiplerinden bir tanesi. Bu anlamda da maça da daha iyi konsantre olabilme adına tüm bu sebeplerden dolayı böyle bir yol uygun görüldü. Tabii ki İrfan Can Kahveci'nin eksikliği önemli. Dün belki yine hala istenilen, beklenilen İrfan Can seviyesinde değil ama dün iki golün asistinin asistini yapan isimdi.
Bu anlamda e, oyuna, Emre Belözoğlu'nun istediği oyuna katkı vermeye başladı İrfan Can. Bu anlamda eksikliği e, üzdü tabii ki teknik heyeti. Onun yerine ben e, Sinan Gümüş'ün oynama ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin oynamaya çalıştığı oyun tarzına daha uygun gözüküyor ama şunu da ifade edeyim. E, şöyle bir tablo da görebiliriz. Gustavo Sosa ikilisiyle çıkabilir sahaya Emre Belözoğlu ve e, yine beşli orta saha tercihinde bulunabilir. Yani belki Mert Hakan bu defa kanata geçer. Ee, orada o, on, yani ortada gerçi çok fazla yer değiştiriyorlar. Hani böyle net mevkiler söylemek doğru olmaz ama ortada Ozan'ı görebiliriz. Yani ya Gustavo ya Sinan Gümüş olur diye düşünüyorum ama tabii ki daha üç antrenman daha var maça. Biz de bilgileri takip etmeye gayret edeceğiz. Edeceğiz.
Durumunu sorabilir miyiz?
Ee, Selim, hemen bir soru daha e, ekleyeceğim. Mesut Özil'in durumu tabii ki merak edilen bir konu. Ee, özellikle geçtiğimiz e, karşılaşmalarda e, forma giyebileceği, artık oynayabilecek duruma geldiği söyleniyordu ama e, bu sezon için e, bir şey söylemek mümkün mü, net bir şey?
Şunu söyleyebiliriz, önümüzdeki yani Alanyaspor maçıyla mı başlar? Bu biraz daha fiziksel e, yapılan testlere, denemelere verdiği reaksiyona göre e, karar veriliyor. Yani herhangi bir sağlık problemi yok. Takımla birlikte çalışıyor. Çift kale maçlarda yer alıyor. Ama zaten Mesut uzun süre futbola ara vermişti. Fiziksel olarak toparlanma sürecine girdiğinde uzun bir sakatlık daha yaşadı. Bu yüzden Mesut'u en iyi şekilde sahaya çıkarmaya çalışıyor Fenerbahçe. Yani Alanyaspor maçı olmazsa bir sonraki Erzurumspor maçında Mesut'u biz kadroda göreceğiz. Yavaş yavaş Emre Belözoğlu Mesut'u kullanmaya başlayacak. Yani bu sezon bitmeden Mesut'u sahalara dönmüş bir şekilde göreceğiz tekrardan.
Peki Selim, aktardıkların için çok çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi Mesut Özil konusunu ayrıca değerlendireceğiz tabii ki burada da e, konuklarımızla ama öncelikle tabii ki Alanya'ya erken gidiş, orada yapılacak bir kamp ve e, tabii ki İrfan Can'ın yokluğunda kimlerin tercih edileceği Murat Özbostan. Şimdi e, Selim dedi ki Sinan Gümüş oynayabilir İrfan Can'ın yokluğunda ya da Gustavo Sosa yine ikili e, şekilde oynar ve beşli orta sahada belki Mert Hakan e, kanada geçebilir dedi. E, hem erken gidişle ilgili hem de bu dizilişle ilgili sizin yorumunuz nedir?
Yani erken gitmesi Fenerbahçe'nin bence doğru, mantıklı bir şey. Hem oranın hava iklim koşullarına uyum sağlaması açısından hem de beraber olmak, bir kamp ortamı. Sonuçta Fenerbahçe ve diğer takımların çok dikkat etmesi gereken bir nokta daha var ki illa